Cengiz Ünder'in önü bomboş. Sağ kanat topu çok iyi sürebilir Cengiz. Topu da sürdü gençler. Hızlı Cengiz Ünder. Cengiz gidiyor. Cengiz hızlı. Cengiz Ünder gitti. Cengiz yaptı ortayı. Dzeko'dan müthiş bir gol. Harika bir rövaşata golü gençler.
İnsana ben
Yani bunda abi ben bunda birazcık ipucu vermek bile zor bunda. İstersen yaz abi.
İnsana benziyor ama hani.
Değil. Arkaya saklanma abi, gel. Yüz yüze yapalım.
Arkana bak valla. Arkana bak.
Baktım abi.
Güzel.
Üçüncü kısım gençler sözleşme kısmı, top açılımı yaptığımız yer. Bu kısım yani gençler temsilciler kısmından top açılımı yapıyorsunuz. Onu da gençler size söyleyeyim. Farklı farklı gün geçtikçe yeni takımlar geliyor. dört ikilik bir skor var. Storm. Haydi. Haydi. Bir santra golü daha mı? Ve gol. Mükemmel bir gol gençler. Harika bir gol.
Abi neredesin? Abi böyle bir şey yok ama. Mustafa böyle bir şey yok.
Tehlikeli gelme çabaları var. Serdar orada. Çok iyi müdahale. Şimdi topu aldık. Harika bir pas. Mesut'tan nefis bir düşünce. Top bize geçti. Thiam vurdu ve dışarıya. Mesut'tan akıl dolu pas genç. Neymar zaten gençler net bir şekilde yüzü var. doksan iki reytingi Paris Saint Germain'in yüksek reytingli futbolcusu Neymar gençler, yani bunu da size söyleyeyim. Neymar'ın yüzü tabii ki de net bir şekilde var.
Hayır, gerçekçi oynayalım. Saklanmalı.
Tamam. Gençler çünkü çok fazla saklanacak yer var. Mustafa abi. Çok fazla saklanacak yer var. Ben saklanacağım abi. Ben saklanacağım abi. Abi sen benim yerimi kapmışsın ya.
Mini Cooper şu anlık fena değil. Şu anlık iyi gençler Mini Cooper. yirmi iki saniye oldu. yirmi dört ve yirmi dört nokta dokuz yüz salisede tamamlamış oldu gençler Mini Cooper.
Çok az kaldı.
Bombayı imha edemedim arkadaşlar ama bir tane gördüm bombayı ama yetmeyecek zaman.
Kanka kaç kaç kaç.
Bomba yet bomba yetmedi.
Gladio kazandı.
<laughs>
Şimdi etkili geliyor Karagümrük. Çok iyi bıraktık orada. Kuruçuk vuracak. Kuruçuk kaleci. Mevlüt vuracak, vuramadı. Uzaklardan geliyoruz. Bir şut daha, müthiş bir gol. Efsane bir gol arkadaşlar. Müthiş.
Abi sen neredesin? Abi seni bir kere vurdum gibi.
Üç kişi lider katili.
Evet. Mustafa abi üçte üç yaptım. sekiz beş. Abi D S R bir çok iyiymiş.
Patlattık her yeri. Havaya uçurduk. C dört'e yerleştirdik. Arkadaşlar dediğim gibi takıldığım yerleri keseceğim bu arada. Haberiniz olsun. Uzun bir video olmasın çünkü. Evet arkadaşlar bu arada havaya uçurduk her yeri. Biz iki yüz on Shadow Call üçüncü bölüm.